Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bugün sizlere son zamanlarda herkesin çektiği ve herkesin yaptığı bir alışveriş videosuyla geçmek istedim. Gratis'in beş yüzüncü mağaza şerefine yaptığı yüzde elli indirimden aldığım ürünleri bugün sizlerle paylaşacağım. İndirim dün bitti ve ben in-, dün akşam saat yedide Gratis şubesine girdim. E, çıkmam dokuzu bulmuştu, mağaza kapanırken resmen çıktık mağazadan ve birkaç parça ürün aldım. Ürünlere geçmeden önce e, Gratis'in yaptığı bu indirimden e, ürün stoklayan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hiçbir ürün bırakmamışsınız. Kozmetik reyonu zaten talan edilmişti. Diğer ürünler de talan edilmişti. E, çok teşekkür ederim bizlere ürün bırakmadığınız için. Bu arada saçımı kestim. Za-, e, sanırım siz bir sonraki videoda göreceksiniz. Neler yaşamışım, neler hissediyorum şu anda. E, saç kesimimle ilgili yorumlarınız varsa lütfen yorum olarak bırakın. E, sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Daha fazla saçla ilgili konuşmak <laughs> istemiyorum. Çünkü konuştukça ağlayasım geliyor. İsterseniz hemen ürünlerimize geçelim. Benim böyle iki gratis torbam var. Normalde iki tane değildi, altı taneydi. Bana böyle ufak ufak torbalara doldurmuşlardı. Ben eve gelince bunları birleştirdim. Bir tane şöyle bir torba. Bunu kardeşim için aldım. Ürünler oluyor. Diğer ürünüm de kendim için aldığım ürünlerden oluşuyor. Yani iki tane gratis torbası göstereceğim size. E, gratis'e yedi gibi girdim. Dediğim gibi dokuz gibi çıktım. Yani alışveriş yapmam benim yarım saat sürdü. Çünkü hiçbir ürün bırakılmamıştı. Ben de e, almak istediğim ürünleri sepetime ekledim. Biraz da kuyrukta beklerken kuyruğun verdiği o bekleme süresinde birkaç parça daha ürün aldım de, e, derken iki saat sonunda mağazadan çıktım. Toplamda yüz altı lira gratis'e ödedim. Çok fazla bir şey alamadığım için bu fiyat böyle oldu. Yoksa istediğim her şeyi alsaydım, tabi bulabilseydim maaşı bırakırdım. Orası da ayrı. İsterseniz ilk olarak kardeşime aldığım ürünlerden bahsetmek istiyorum. Bu Nestle markasının Pure Life dediği küçük suyundan aldım. yirmi beş kuruştu. Mağazada çok susadım. Ama e, aldığım suyu ancak kasa yanına geldiğimde alabilmiştim. Oradan sonra da içmek aklıma gelmedi. Artık bu videodan sonra içerim. Sonra Sırma markasının şöyle iki tane e, maden suyumsu şeyini aldım. E, bunlar elmalıymış. Kardeşime birer tane içeriz dedim. Bunlar kasanın yanında buzdolabında duruyordu. Artık kasaya gördüm dedim. Birkaç parça ürün daha alayım bari dedim o reyonu görünce. Çünkü kasa önümde üç kişi vardı. Ve ben, benim kasaya yaklaşmam bir yirmi dakika sürdü üç kişinin ürünlerini geçirmesi. Saç boyaları piyasadan çekilecek gibi saç boyası almıştı. Ya bir kızda yirmi tane falan saç boyası vardı yani. Hani, hani L'Oreal'in ombre setleri falan indirime girmiyor. Tamam, onlar alınabilir ama Garnier'in boyaları sürekli indirime giriyor. beş liraya dört liraya düşüyor. Onlardan stoklamışlar. Sarısının kızılını. Kızın saçı kahverengi. Kime kim aldım bu kadar merak ediyorum. Ama bir sürü boyalan çok gördüm. Bir sürü pet, rimel, on tane falan rimel geçirdiler önümdeki kızdan. Onu da aynı yani L'Oreal'in bu Lash Sensational maskarası on tane. on tane rimeli bitirmen iki yıl alır senin. iki yıl boyunca rimel mi almayı düşünmüyorsun? E, indirime giriyor zaten hep. Bilmiyorum yani. Böyle tuhaf tuhaf şeyler gördüm <laughs> mağazada. Ee, işte ben on beş yirmi dakika o kasayı gördükten sonra sıra beklerken buzdolabından bu iki tanesini aldım. Eve gelince içecektik ama eve bizim gelmemiz onu buldu. Ben de hemen yattım. Ee, şimdi de işte bu videodan sonra içeceğiz. BioLife markasının şöyle iki tane ürünü aldım. Bunlardan iki tane daha almış olmam lazım. Bir tanesi salatalık nane limon, bir tanesi çilek kivi. Bu ikisini aldım böyle. E, sırmalar altmış kuruştu. Bunlar yetmiş beş kuruştu. Yani bunları merak ediyorum. Yani çok fazla insan almış gördüm Instagram'da. Tatları da güzel diyen olmuş. Ben de hazır böyle sıraya beklerken dedim alayım. Sonra bir de kalorileri az. Tanesi bir kaloriden az diyor. Yani bu çok çok iyi bir şey. İki tane daha. Bir tanesi portakal limon, bir tanesi çilek kivi hali. Başka da yok. Kardeşime aldığım bir diğer ürün bu omega üç altı dokuz diyen bu Actavital markasının e, tabletleri. Bunun içinde yüz tane var. Bu yirmi dört liraya düşmüştü. Bundan her kış almak istiyoruz ama hep bulamıyorduk. Tesadüf eseri buldum. yirmi dört liraydı o. Sonra e, başka hiçbir ürün almamışım <laughs> kardeşime. İki tane de böyle brownie aldık. Bunu sırf e, kuaförden çıktım. Moralim bozuk diye aldım. Ama o kadar çok moralim bozuktu ki açıp yiyemedim. Tanesi altmış kuruştu. Bunlar her zaman alınabilecek şeyler. Bunları saymıyorum. Onlar aradan çıksın diye gösterdim. Şimdi kendime aldığım ve sizin de merak ettiğiniz ürünlere geçelim. Şöyle. Elime geldiği gibi göstereceğim. Kozmetik ürünü yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü kozmetik ürününe e, reyonlarına yaklaşamadım. Orası o kadar çok kalabalıktı ki makyaj yapandan mı bahsetmeyeyim? Her ürünü böyle stoklayandan mı bahsedeyim? Herkes her şeyi almıştı. Ya tester ürünü almak isteyen gördüm ya. Kız diyor bu tester, bunu insanlar kullandı, satamayız. Yok diyor, ben bunu alacağım. Ya tester kaç kişi sürmüş belli değil ve sen onu satın almak istiyorsun. Ve bu The Balm'ın e, likit mat rujları hep yüzde elli indirime giriyor. Ne oluyor ya? İnsanlar, insanlar indirim gördükçe niye çıldırıyorlar bu kadar bilmiyorum. E, bunu almak iste-, e, istediği için yani parayla almak istiyor. Kendi eve götürmek istemiyor yani. Ulan ben hepsi böyle şeyle kaplarında şeyleri var. Güvenlik alarmları var. Götüremez. Orası ayrı. Götüren götürüyor. Orasını da söyleyeyim de.
Yani parayla test ürünü satın almak istiyor. Kız satamayız diyor. Bir kere ben bunu okutamam. Parayı nasıl geçireceğim diyor. Yani size de veremem falan diyor. Kızla tartışıyordu. Oranın resmini çektim. Instagram'a koydum mu? Koymamış olabilirim. O karışıklık oldu. Yoksa tam böyle seyretmelik bir olaydı. E, Biota markasının iki tane misel temizleme suyunu aldım. Ben Biota'nın daha önce hiçbir ürününü denemedim. Herkes denemiş. Büyüklü küçüklü tüm bloggerlar, insta bloggerlar, youtuberlar. Herkes. Ben deneyemedim. Bana hiçbir ürün hiçbir yerde gelmedi. Ben de merak ettiğim için bu iki ürünü aldım. Makyaj temizleme sularını çok övdüler. Çünkü tanesi beş yüz mililitre kocaman bir ürün baktığınızda. İkisi bir litre bunların. Ee, elimde çok fazla makyaj temizleme ürünü olmasına rağmen merak ettiğim için ve indirimde ikisini otuz liraya bulduğum için aldım. Normalde bunlar altmış lira mı yetmiş, altmış lira ya da yetmiş lira gibi bir fiyatları var. İndirimde kırk liraya kırk beş liraya düşüyor. Ben ikisini otuz liraya bulunca aldım. Güzel bir kofre. Hani aldım. Diğer makyaj temizleme sularıyla da karşılaştıracağım yakında. Deneyeceğim sizlere. Paylaşacağım. Özellikle Diaderm'in, Nivea ve e, Garnier'in pembe kapaklı olan e, makyaj temizleme sularıyla karşılaştırıp sizlerle bir e, karşılaştırma videosu çekmek istiyorum. Yakında çekerim. Merak etmeyin. Birkaç gün kullanmam gerekiyor. Diğer ürünüm Schwarzkopf Gliss'in bu e, keratin içeren, kırılmaya karşı direnç, artan saç yoğunluğu dediği zayıf, e, zayıf ve çabuk kırılan saçlar için olan şampuan kofresini aldım. İkili bunlar. Ben bundan daha önce kullanmış ve memnun kalmıştım. Hazır saçlarım da kesildi. Biraz daha güçlensin diyerek bu ikili kofreyi aldım. Şampuan ihtiyacı olan bir insan değilim. Çok fazla şampuan aldım. E, büyük ihtimal iki ya da üç video sonra yaptım. E, Eva Shop ve e, kozmetik alışveriş videomda göreceksiniz aldım diğer şampuanları. Ama bu ikisini yedi liraya bulunca almasam olmaz dedim. Çünkü tanesi üç buçuğa geliyor ve ben üç buçuk liraya bunları bir daha bulamam diye düşündüm. O nedenle aldım. Yok. Bu Nivea'nın e, kofresini de aldım. Beni tanıyorsanız kofre sevdiğimi, kofre ürünü almaktan hoşlandığımı fark etmişsinizdir. Hem yakından hem de eski videolarımı izledikçe bunu görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu kofreyi de sekiz liraya aldım. Daha önce bu kofreden kullanmış ve memnun kalmıştım. Güzel bir kofre. Yani sivilce ve siyah noktalara karşı diyor. Şu an yaşadığım problem tam olarak siyah nokta problemi. Başarılıydı da. Yani elimde alternatif bulunsun dedim. sekiz liraya her ikisini böyle kofre olarak bulmak bence uygun. Aldığım bir diğer ürün Pantene'in durulanma gerektirmeyen, pardon durulanan saç bakım köpüğü. Ben durulamadan kullanacağım çünkü durulamadan kullanıldığında daha başarılı sonuçlar elde ediyormuşsunuz. Kullanan birkaç kişinin yorumundan öyle duydum. Ben öyle bir denemek istiyorum. Bunu altı liraya aldım. Bu zaten altı liraya sürekli düşen bir ürün.
Ben de o sebeple aldım. Bendeki saç dökülmelerine karşı diyor. İnce telli saçları için. Tam benim saçlarım için bu. Ağırlaştırma yapmaz diye vaat ediyor. Ben de öyle umut ediyorum. Ee, bu ürünü sırf sıra beklerken o saç bakım reyonunda uzun bir süre bekledikten sonra dayanamadım, aldım. Ben sadece bir ürün aldım. Bazı arkadaşlarımız artık o kadar çok sıkıldılar ki bir altı yedi tane ürün sepetine ekleyen gördüm. Aynı üründen iki tane almış, aa ben bu ürünü almışım deyip bir tanesini bırakan gördüm. Çok farklıydı. O sıra kuyruklarında ben kendime arkadaş buldum. Yeni iki tane kızla tanıştım. Ayşe ve Ela, size çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu izliyorsunuzdur. Ee, onlardan böyle fikir önerileri de aldım. Mesela benim bu kesilmiş saçlarım nasıl daha hızlı uzar diye birbirimize böyle fikirler falan da verdik. Benim moralimi düzelttiler. Tanımadığım iki kızla arkadaş edindim. Telefonlarımızı aldık. Birbirimizi e, WhatsApp'tan ekledik. Güzeldi. Yani ben arkadaş buldum kendime. E, aşkı bulan da belki vardır diye düşünüyorum. Hani kasa kuyrukları çok eğlenceli geçiyor. İzdiham oluyor evet, ama Gratis'in kasa kuyruklarında arkadaş bulabiliyorsunuz. Arkadaş ihtiyacı olanlar sizlere söylüyorum. Ben'in bu duş jelini aldım. Ee, bu dört lira mıydı? üç lira, üç liraydı bu. üç liraydı. dört lira olsaydı almazdım. Bu kasadaydı. Biri bırakmış. Ee, kaç lira diye sordum. üç lira dedi. Sepetime ekle dedim. Öyle aldım. Hiç özellikle de alayım diye bir gitmişliğim yok. Sweet Sunset diyor. Oldukça şekerli bir koku. Kışın kullanması güzel olabilir. Elindeki duş jelleri stoğunu düşünürsek artık ne zaman kullanırım. Bir tane tester. Bir tane tester. Evet. Bir tane tester ürünüm var. Bir tane daha tester ürünüm var. İki tane tester ürünüm var. Yani yüz liraya iki tane tester ve bir dünya poşet verdiler. İnsan başka ürünler daha verir değil mi? Yani en azından birkaç tane daha koyar o üründen. Gratis, gratis. Eclipse'in fırçasını aldım. Şöyle bir fırça. Yüz temizleme fırçalarına bu ara merakım var. Ne hikmettir bilmiyorum. AliExpress'ten de bu tarz ürünler sipariş ettim. Artık ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Ama bunu görmüştüm, aldım. üç buçuk liraydı bu. Yani zaten benim AliExpress'ten aldığım ürünlerden hemen hemen o fiyattı. Sonra şöyle tel tokaları aldım. Çok e, kaliteli durmuyorlar. Kabul ediyorum ama içinde altmış tane var ve bir yetmiş beş gibi bir fiyatı vardı. Saçlarım o kadar e, tuhaf kesildi ki yani topladığımda özellikle iş yerinde e, saçımın çıkmasından hoşlanmıyorum. Böyle böyle terlerim diye düşündüm. Bunu aldım. Zaten ilk aldığım ürün oydu. Ee, üç Başka da o. dört tane kozmetik dışı, kozmetik gibi duran ama bakım ürünü kategorisine giren ürün aldım. Bir tanesi Wet n Wild'ın bu bas, bas kotluyu. Evet. Koruma Vadiden bas kotunu almışım. Ee, güzel bir ürün diye duymuştum metini. iki yirmi beş gibi bir fiyatı vardı. Ben, ben Wet n Wild'ın bu e, top coat, bas coat olaylarından memnun kalıyorum. Matlaştırıcısını kullanıyorum. O çok başarılı. Bu da fena değildir diye ümit ediyorum. Calyon'un oje incelticisini aldım. Bu kalınlaşan yapılı ojelerimi düzeltir diye ümit ederek almıştım. Çok metini duymuştum. bir yetmiş beş gibi bir fiyatı var. Son kullanma tarihi iki bin yirmi dört. Yani yedi yıl içerisinde biter herhalde. Bir diğer ürünüm yine Calyon'dan tırnak eti temizleyicisini aldım. Calyon ürünlerinden daha fazla ürün bulsaydım alırdım. Ben Calyon'un ürünlerinden çok memnunum. Ama yoktu. Bunu son bir tane böyle nerede buldum bunu? Peti reyonunda buldum. Biri Peti reyonuna bırakmıştı bu ürünü. Artık evet, teşekkür ederim kim bıraktıysa oradan satın aldım. Bu dört liraydı. Yani dört lira fena bir fiyat değil. Sonra N K markasının hızlı oje kurutucusunu aldım. Ben bunu tırnak bakım ürünü diye aldım ama eve gelince oje kurutucu olduğunu gördüm. Denenebilir, e, bakılabilir diye düşündüm. Bunda dört lira geçmiş ama normal fiyatı bunun zaten dört buçuk lira mı ne? Yani yüzde elli indirim buna uygulanmamış. Nedenleri bilinmez. Şöyle boşaltıyorum. Tek bir tane ürünüm kalmış. Bu da Berry markasının tekrar kullanılabilir, yıkanabilir dediği jel ayak desteği. Topuklu ayakkabı giydiğimde insanlar bilir bunun topuklu ayakkabı dertlerini. Bayanlar bilir. Ayak tabanıma destek versin diye aldım. Bu dört liraydı. Bunu zaten alacaktım. İndirimde olması benim işime geldi. Benim aldığım ürünler bu kadardı. Böyle yanıma iyice dizdim ki sizlerle gösterebildiğim, böyle yere koyması, masanın üzerine koyması bana zor geldi. Ben alışverişimden çok mutlu oldum. Güzel ürünler aldığımı düşünüyorum. Almak istediğim diğer ürünleri de bulabilseydim daha çok mutlu olurdum ama bulamadım. Yapılacak bir şey yok. Ee, benim gittiğim şubede Absolute New York sanırım. O markanın ürünleri yoktu. Yani olsaydı onlardan da birkaç parça ürün denemek istiyordum. Kalır mıydı orası tartışılır ama belki bulurdum. Benim aldığım ürünler, yaşadığım olaylar bu şekildeydi. Siz bu gratis indirimden neler aldınız? Siz neler yaşadınız? Bana yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Yeni saç e, şeklimle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.